Bugün sizlerle Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rec Room oynayacağız. Az önce, çok az bir süre önce, belki de saniyeler önce bir video çektim. Böyle istiyorsanız günlerce 2-3 video çekebilirim. Bakın. Her gün sizin istediğiniz videoları çekeceğim. Sadece sizin isteğe bağlı. Yorumlara yazın. En çok mesela en çok Minecraft yazıldı. 91 kere Minecraft yazıldı. 89 kere Roblox yazıldı. Minecraft oynayacağım. Onun gibi düşünün yani. Ama hepiniz bir kere Minecraft yazın. Zaten fazla yazarsanız onları bir tane Minecraft oyu olarak sayacağım. Oyunların klasiklerini oynayalım istiyorsanız. Klasikleri mi oynasak, normal mi? Tung Tung Sahur Simulator oynayacağım. İnsanlarla birlikte oynayacağız. Arkadaşlar, sesler gelebilir. Aldırış etmeyebilirsiniz. Bakın. Bize abone oluyorsunuz ya. Can Demir gibi oyuncular, Can Demir mesela, Emirhan CTN, bunlara da abone olun. En sevdiğim YouTuber'lardan. Can Demir mesela. Bunlara abone olun. Ama sizden ricam bana da olun. Arkadaşlar, arkadaki müzik güzel mi? Ne ne ne? Ne yapacağız? Buraya aldık. Şimdi buraya ne yapacağız ya? Anlamadım oyunda ne yapacağımızı. Daily Reward. Galiba bura. Alacağız. Evet. Bura ne işe yarıyor? Arkadaşlar, ne alacağımızı bilmiyorum. İngilizcem de yok arkadaşlar. İngilizce de bilmiyorum. Şu anda vallahi ilk defa bu oyuna giriyorum sizinle birlikte. Tung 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 Sahur Simulator. Yanlış yazmışlar. Tung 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 Sahur Simulator yazacaklardı. Yani o Tung Tung Tung'u fazla yazacaklardı.
Arkadaşlar burada ne yapacağımızı anlamadım. Ne? Arkadaşlar siz anladıysanız clicker yazıyor. Aa. <laughs> Arkadaşlar MTK'ya geldim. Arkada çalan bazı müzikleri var. Onun gibi. Veya farklı YouTuber'lar da yapıyor bunları. Çok güzel müzik. VIP alana girebiliyor muyum? Yok. Benim 380 param var. Arkadaşlar istiyorsanız size bu Rec Room'da nasıl para kasılacağını göstereceğim. Ama onu ayrı bir videoda göstereceğim. Bu videodan sonra bir video daha çekerim istiyorsanız. Horror Elevator'a girelim. Bunu hepimiz Roblox eskiden oynamışızdır değil mi? Hala Roblox oynayanlar da var VPN'le. Ama biz ücretsiz girebildik. Nasıl girebildik anlamadık. Ama Rüzgar adlı arkadaşım zaten öbür videoda anlatmıştım. Rüzgar'ı. Arkadaş Rüzgar'la video çekeceğiz falan demiştim. Bir dahaki videolarda. Aa, onda bir dahaki video demiştim. Bu video çekemedim arkadaşlar. Bu silahı sonra alacağım. Size sözüm olsun, bu silahı sonra alacağım.
Lock it down.
Bu kim lan? Arkadaşlar korkmayın, ben de korkacağım. O. Arkadaşlar bu canavarın adını biliyorum. İstiyorsanız söyleyeyim. SCP-96. Hadi gidiyoruz. Sözüm olsun sonra bu silahı alacağım. Ama kaç video sonra onu bilmiyorum. Bugünlük 3 video çekeceğim. Her gün 3 video çekebilirim. Her gün demeyelim de bazen 3 video çekeceğim.
Arkadaşlar bunlar ne yapıyor? Bu bize gelecek. Aa, oyuncuyu aldı gidiyor. <laughs> Çok komik değil mi? Oyuncuyu aldı. Eliyle böyle götürüyor. Sanki hani arkadaşlar annelerimiz ekmek taşı lan der ya. Onun gibi oldu. Beni al, beni al. İçeriği arkadaşlara göstermem lazım. Beni al, beni al, beni al, beni al. Beni al. Arkadaşlar. Bizi almadı. Niye almadın beni? İçeriği arkadaşlara gösterecektim. Evine bomba atarla geleceğim lan. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Aa! Arkadaşlar çok binadan aşağı atlayan deli adam gibi oldum. Öyle bir şey yoktu. Öyle bir meme yoktu. Bir dakika. Bu kim lan? Kim bunu 299 paraya alır ki? Ama ben belki alırım. Bugün değil ama sonra belki alacağım. Ama videoyla tabii. Oha abi ne yapıyorsun? Oha abi. Ay! Aa. Kaçın. Kaçın, yakalanmayacağım arkadaşlar. Aa! Binadan düşüyorum. Yok, düşmedim. Arkama bakmadan yardırıyorum. Keşke Dracula kıyafetini alsaydım. Oo. Arkadaşlar son anda gördünüz mü bilmiyorum ama yüzümüze fırladı. Ben de son anda kaçmışım arkadaşlar ya. Nerede bunlar? Unutmayın bugün 3 tane video çekeceğim. Bu ikinci videom. Fırlı, fırla, brr, brr, patapim, bombombini, gusini, şimpanzini, bananini, orangutini, ananasini, blueberry, octopus. Hayır, kapıları açamıyoruz. Neden? Açılmıyor kapılar. Ve gücümüz bitiyor. Arkadaşlar, gücümüz bitince kapılar kapanıyor. Arkadaşlar buradaki şurası sıfır olunca kapılar açılacak. Aha canavar. Aa, aşağı atladı.
Arkadaşlar sıfır oluyor. Sıfır oldu. Gelme abi. Abi gelme. Abi, abi, abi. Aa! Arkadaşlar. Selam abi. Selam abi. <laughs> Arkadaşlar korkunç değil ki bunlar. Bir de yani horror elevator, ya, horror elevator diyorlar. Yani korku asansörü. Bunu açıklayacağım. Bu ne, bu ne, bu ne? Bu ne? Ya 4. Poppy Playtime'e geldik arkadaşlar. Arkadaşlar Poppy Playtime'a geldik. Aa! Huggy Wuggy'nin bacakları. Huggy Wuggy'nin bacakları. Oha. Huggy Wuggy olmak istiyorum. Huggy Wuggy olacağım. Oradan gideceğiz. Arkadaşlar oradan gideceğim. You died. <laughs> Böyle diyor bir de arkadaşlar. You died. Çok komik demiyor mu? You died. Ay ay adam yüzünden düştüm. Ya beni niye... <laughs> Arkadaşlar çok komik demiyorum. Bazılarınızı korkutucu gelebilir ama çok komik diyor bana göre göre. Bana göre göre dedim az önce. Bana göre. Çok korkutucu diyor. Şey, çok komik diyor. Korkutucu dedim yanlışlıkla. Arkadaşlar adamlar almış. Ben burada geri zekalı gibi kaldım. Hayır. Tutunamadım. Ya çok komik sanki. Hala arkada Poppy Playtime'ın müziği var. Arkadaşlar hafta sonu günleri video çekemeyebilirim çünkü tatile gidiyorum. Hafta içi de bazen çekemeyebilirim. Ya oyuna dalmışımdır ya da ya oyuna dalmışımdır ya da bir yerdeyimdir.
Trick or treat.
Yani çekeceğime çok emin değilim. Kapıyı kapattı. Çok korkuyorum. Adamı parçalıyor içeride. Arkadaşlar. Bunu söylemek istemiyorum ama içeride adam parçalıyor. Burada ne diyor ya? Lord Killer on.
Bu ne ya? Galiba kapının içinde katil var diyor. Tam emin değilim arkadaşlar. Ben şöyle durayım. Siz çevreyle çevirip kendiniz anlayabilirsiniz. Hayır. Burada. Şerefsiz. Arkadaşlar. O neydi ya? 6. kata gidiyoruz. Enerji alıyoruz. Dubai çikolatası yiyoruz. Yola devam ediyoruz. Et çok pahalı ama ne yapalım, idare ediyoruz. Et çok pahalı ama ne yapalım, idare ediyoruz. Bunlar İngiliz arkadaşlar. Siz okutabilirsiniz şu anda. Ne yazdıklarını merak ediyorsunuz tabii. Alsam mı lan acaba? Arkadaşlar sizin için alayım mı? Aldım arkadaşlar. Aldım gitti. Arkadaşlar aldım gitti artık. Aldım gitti arkadaşlar. Sizin için her şey değer. Aha. Slenderman. Abi gel ben de sendenim abi. Abi. Abi sıcaktır geldik buraya. Abi ne yapak, sıcaktır sıcak. Arkadaşlar yeni manikür yaptım. Nasıl? <laughs> Yeni manikür yaptım. <laughs> Maskem güzel mi? Maskemin arkasından kulaklarım da çıkıyor. Oh yeah. Wow. Arkadaşlar bu bölümden sonra ben kapatacağım. Arkadaşım çağırıyor. İstiyorsanız arkadaşımızın yanına bu videodan sonra gideceğim. Ama şu anda video çektiğimden haberi yok. <laughs> Arkadaşlar nasıl yürüyor? Adam manikür yaptırmış. Aa! Abi bırak beni. Abi sıcaktır geldik bura. Arkadaşlar böyle kapanış yapıyoruz. Bay bay, manikürlerimle kapanış yapıyorum.